Efendim hoş geldiniz. Yine dağın başı, uçsuz bucaksız bir dağın zirvelerinde bir mekandayız. Biliyorsunuz tarihimize, atalarımıza ait eserleri tespit edip size aktarmaya çalışıyoruz ve bu eserlerin kilometresine kadar size bilgi veriyoruz. Ama bu videoda farklı bir şey yapacağım. Size bu konuda bir bilgi veremeyeceğim. Çünkü burada bir hırsızlık vakası yaşansın istemiyorum. Göstereceğim detaylar tarihi kıymete haiz sanat eserlerinin de bulunduğu detaylara sahip. Efendim sadece şunu söyleyeceğim. Ege bölgesindeyim. Manisa'nın bir köyündeyim. Hatta köyün uzak bir ören mevkiindeyim. Burada dağın başında bir yayla namazgahı tespit ettim. Ve bu çeşmeli yayla namazgahı o kadar enteresan ki bunun bir benzeri İstanbul'un göbeğinde Kadırga'da Esma Sultan namazgahı, bir başkası Eyüp Sultan'da Kanuni Sultan Süleyman namazgahı. Öyle enteresan ki Osmanlı padişahlarının ve ailelerinin payitahtın göbeğine yaptıkları çeşmeli namazgahların bir benzerini Manisa'nın bir köyünün, bir dağ köyünün zirvelerinde bulmak hakikaten beni son derece şaşırttı ve mutlu etti. Bakın normalde burası farklı çevre köylerin toplanıp zaman zaman bir araya geldikleri, hayırlar yaptıkları bir mekan. Hatta toplu teravih namazları kıldıkları bir mekan tarihte. 1980 doğumlar bile burada teravih namazı kıldıklarını söylüyorlar çocukluklarında. Burada ne var? Normalde burası tarlaların arasında bir çeşme, bir su kaynağı. Çeşmeyi görelim. Aynen o Orta Asya'daki göçebe kültürü burada hala devam ediyor. Kışın kuytu köylerde yaşıyorlar. Yazın dağların tepelerindeki yaylalara göç ediyorlar bu Ege köylülerimiz. Ve bu şekilde yani yazın bağlarında, bahçelerindeki bağ evlerinde yaşıyorlar. Kışın köy ortamlarında yaşıyorlar. Tamamen bağ evlerinin ortasında bulunan bir namazgah burası. Sonradan buraya bir de cami yapılmış. Bakın o camiyi de göstereyim. Bu yeni yapılmış bir cami. Ama normalde tarihi hüviyeti olan eser bir yayla namazgahı. Ama bu namazgah bir set üstü namazgah, bir çeşme namazgahı. Şöyle bir uzaktan bakalım önce. Çeşmenin güzelliğine bakın. Önünde yala ahır kısmı var. Hatta çeşmenin aynasına baktığınız zaman Romalılardan kalma bir mezar lahdinin yan aynasını görmektesiniz. Bizde hep anlatırım. Bir yerde namazgah varsa ne olur? Namazgahın yanında bir çeşme olur. Abdest alacağız çünkü. Gusül abdesti de alınır, normal namaz abdesti de alınır. Başka ne olur? Ulu bir ağaç olur. Namaz kılanlara gölge versin diye. Ağacı görüyor musunuz? Bir ulu kara ağaç ne yazık ki kurumuş ve bu ağaç burada namaz kılanlara gölge verecek kadar devasa bir taca sahipmiş. Devam edelim. Bakın ilerliyoruz.
Size bahsetmiş olduğum Roma lahdine ait ayna taşı bu. Üzeri kireçle kaplanmış. Buz gibi bir su. Merdiven basamaklarını görüyor musunuz? Şimdi çeşmenin yalağının kenarında bu merdiven basamakları ne işe yarıyor? Çünkü çeşmenin üstü namazgah. Hadi çıkalım. Bakın çıkıyoruz basamaklardan. Hatta bu cami inşa edilirken namazgahın arka kıblenin ters tarafına bakan kısmındaki duvar biraz tahrip olmuş. Biraz bu tarafa çekmişler. Taş duvar buradaki yaşayan şahitlerin anlattığına göre dümdüz bu şekilde böyle devam ediyormuş. Bakın merdiveni görüyor musunuz? Basamaklara bakın. Çeşmenin üstüne çıktık. Ve işte karşınızda namaz kılma mevkiini görüyorsunuz. Yani ben edeben şuraya ayakkabılarımla basmak istemiyorum. Bu şekilde çıkacağım. Buraya yolu düşenler, adresi vermedim ama bir şekilde burayı öğrenirlerse gelip burada namaz kılsınlar. Ben az önce yaptım. Söylemedi, yapmadığım hiçbir şeyi size anlatmam zaten. Bakın şöyle geliyoruz. Burada namaz kılıyorlar. Burada dedim ya 80'li yıllarda teravih namazı toplu kılınıyor tabi. Teravih namazı kılındığını bu yöre halkından şahitler bizzat bana anlattılar. Biraz daha yaklaşalım. Tam karşımızda bir kıble taşı var. Kıble taşı var. Kıble taşı çok enteresan. Yani nasıl tabii bir şey. Kenarındaki salyangozu bile duruyor. Bu arada bu kıble taşının Romalılardan kalma bir mezar steli olduğunu söylemek isterim. Her zaman söylerim. Bizim anlayışımızda taşın Müslümanı gavuru olmaz. Taş taştır. Romalılar bunu almış bir mezar taşı olarak, mezar steli olarak kullanmış. Üzerinde namaz kılarken yöneldiğinizde namaza halel, sıkıntı getirecek bir insan ya da hayvan figürü var mı? Yok. Ortada bir madalyon var. Madalyonda bir zeytinden taç var. Bakın zeytinden bir taç var. Görüyorsunuz. Üzerinde bir küçük madalyon daha var. Gördüğünüz gibi üçgen bir alınlık söz konusu. Kenarlarında ilginç yılan motifi olduğunu düşündüğüm, hemen şöyle yandan göstereyim. Kıvrıklar var. Genelde bu tarz mezar taşlarına mezarda yatanı koruyan bir takım mahlukat rölyefleri, kabartmaları koyuyorlardı. Medusa'yı falan çok yapıyorlardı ama onlar yok burada. Bu bir mezar steli ama bizimkiler ne yapmışlar? Demişler ki bu çok güzel kıble taşına benziyor demişler. Almışlar burada değerlendirmişler. Gayet de güzel yapmışlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Ne dinen bir sıkıntısı var ne de bir sanat yönünden bizi rahatsız eden bir şey var. Farklı, kendilerine ait olmayan kültürlere düşman değil bizim insanımız. Ve bunu bir namaz taşı olarak kullanmışlar. Ve gördüğünüz gibi bu namazgah, bu bahsettiğim Ege bölgemizin, Manisa ilimizin köylerinin çevirdiği bir yaylasında, bir yaylak, köyler arası bir yaylakta hala durmaya devam ediyor.
Burayı bir gün bulur öğrenirseniz şu çeşmede abdest almayı, burada bir iki rekat ziyaret namazı kılmayı lütfen ihmal etmeyin. Ve olur da bir gün yolunuz İstanbul'a düşerse Sultanahmet Camii'ni biliyorsunuz. Sultanahmet Camii'nin kıble tarafından yandan Kadırga'ya doğru inen bir yol vardır. Kadırga'ya inin, Kadırga Parkı'nın tam ortasında Esma Sultan Namazgahı var. Altı şadırvanlı çeşme, merdivenle çıkıyorsunuz, üstü namazgah. Eyüp Sultan'da, Eyüp Sultan Camii'nin kıble tarafında o İdris Tepesi var ya, kar yağdı. İdris Tepesi'ne çıkan merdivenin hemen kenarında, sağ kenarında Kanuni Sultan Süleyman'ın çeşmesi var. Üste merdiven çıkıyor, üstü namazgah. Biz bunlara çeşmeli set üstü namazgahlar diyoruz. Bunları görebiliyorsunuz. Bunlar bizim kıymetlerimiz, değerlerimiz. Bunları korumak lazım. Çünkü bizim ecdadımız, atalarımız inançlı insanlardı. Günün 5 vaktinde alınlarını secdeye götürüyor ve Rablerine kulluk şuuruyla ibadetlerini eda ediyor, yerine getiriyorlardı. Velev ki yaylakta olsunlar, tarlalarında çalışıyor olsunlar, bir araya geliyor ve bunu işte bu ortamlarda hayata geçiriyor ve kulluklarının hakkını veriyorlardı. Torunları olarak bu hakkı hem biz vermeli, eda etmeli, hem de onların mirasına sahip çıkmalıyız. Bu muhteşem çeşmeli namazgahtan selamlar.